Kan davası var dediler. Bu senin düşmanın dediler. Onu ezber ettik. Çok şükür gençlerimiz bizim yolumuzdan gitmediler.
Hepsinden birer tutam.
Hayır hayır olmaz. Ben masumum.
Öylesin.
Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Dilan kızımızı oğlumuz Baran'a istiyoruz.
Sevdaları herkese örnek olsun. Dava mava bitti dedim. Ama Hasan bitmez dedi.
Ben her şeyi biliyorum.
Dikkat mi etsen biraz?
İstemeden oldu dedim ya.
Kardeşlerimiz de birbirine girdiğine göre bu iş tamamdır.
Öyle görünüyor.
Kan Çiçekleri yeni bölümüyle yarın Kanal 7'de.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.